İyi günler sevgili izleyenler. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Balıkesir'de Atatürk Stadyumunda P T T birinci Lig'in yedinci hafta mücadelesi Balıkesirspor Giresunspor maçının yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Gözler Suat Arslanboğa'da, yardımcılarına baktı. İlk işaretini verdi. Mücadele başlıyor Balıkesir'in vuruşuyla. Vedat. Bülent Cevahir, Vedat sert vurdu. Top yandan dışarıda. Vedat Muriç. Rıdvan. Kafa vuruşu Özgür'den. Ragıp dönen top Abvo. Vedat bayrak kalkmadı. Topu kontrol edemiyor. Abdülhamit. Zeufik güçlü bir isim. Zeufik köşeden vurdu dışarıya. Genero Zeufik, Hollandalı futbolcu. Rıdvan bir orta daha ön direğe doğru kafa vuruşu yandan dışarıda. Bülent. Yine Sissoko. Fevzi. Vedat ilk yarıda son düdük. İlk yarıda gol yok. Balıkesirspor sıfır, Giresunspor sıfır. Zeufik. Yatarak müdahale var Fevzi'den. Dilaver topu aldı. Dilaver. Ortası savunmaya çarptı, top yan ağlarda. Sissoko korner. Ön direğe doğru kafa vuruşu son anda çizgide savunma çıkardı. Bir kez daha korner. Abvo. Rızvan Şahin. Valdison. Vedat top istiyor. Valdison şimdi sol tarafa bıraktı. Çami ceza alanında çapraz pozisyon. Çami vurdu. Bir dokunuş, gol! Vedat Muriç. altmış altıncı dakika. Giresunspor deplasmanda bir sıfır önde. Vedat Muriç. İki golü vardı. Üçüncü golüne imza attı Vedat. Taraftarını böyle sevindiriyor. Valdison topsuz alanda yerde faul bekliyor. Oyun devam etti. Yiğit İsmail Gökoğlan vurdu, gol! Balıkesirspor seksende beraberliği yakaladı. İlginç bir gol. Yiğit İsmail Gökoğlan sonradan oyuna girdi. Düşerken sol ayak vuruşu top ağlarda. Rıdvan tekrar Fatih. Fatih rakibinden sıyrıldı, ceza alanına girdi. Fatih geriye çıkardı. Rıdvan vurdu dışarıya. Alaaddin Tosun yaptı ortayı. Valdison vuramadı. Savunma uzaklaştırıyor. Dönen top gelişine vuruş Onur. Out. Maç bitti. Balıkesir'de kazanan yok. Balıkesirspor bir, Giresunspor bir maçın sonucu.